Paklı yaprağımı topladım geldim. Şimdi salatasını doğruyorum. Böyle incecik doğrayacaksınız. Doğradıktan sonra tuzundan avkacağım şimdi. Sarımsağını doğradım. Yeşil sarımsak. Üstünden koyuyorum. Şimdi biraz tuz atacağız. Tuzuna iyice bunu oklayacağız. Bunun özelliği oklayıp da yeşil suyunu çıkarmak. Yeşil suyunu çıkarsa kadar bunu oklayacağız. Şimdi bak böyle yeşil suyu çıktı. Bu yeşil suyuna dökmüyorsun. Çünkü hem e, vitamini gitmiyor hem de mide yormuyor. Şimdi ekşisini koyuyoruz. Yağını koyuyoruz. Bir bardak da üstüne su ilave ederseniz edersiniz. Etmezseniz de bu kafi gelir. Çünkü ekşisi bol olduğu için biraz su olsa suyunla beraber bir de bulgur pilavı yanında yemedi yanını yat. Afiyet olsun çocuklarım yiyenlere. Bu ne marulu benzer, ne domates salatasına benzer.
Evet.
Bu yılda bu yıl olur gelir geçer. Tazeliğinde faydalanıyoruz biz. Köy hayatı başka. Çocukluğumdan beri bu paklı salatasını çok severim. Çünkü alışmışız. Bu değişik bir salata.
Evet. Hem eskiyi hatırlatıyor bize hem de damak tadı olarak değil mi?
Çocuk hem de damak tadımızı şifa deposu bu.
Hem de şifa deposu.
O kadar faydalı ki.
Evet.
Bir bardak da su girecek bunun içine.
Daha sulu yemek isteyenler için.
Ha, sulu sevenler için bir bardak su koydum mu afiyet olsun çocuk.
Evet. Ellerine sağlık anneciğim.
Değişik bir salata bu. Yılda bir kere oluyor bu. Domates her gün yesin, marul her gün yesin bulursun. Ama bunu bulamazsın. Afiyet olsun. Herkes hoşça kalın.